Bilimsel olarak Allahu alem bunun bir kanıtı var. İnsan beyninin yüzde onunu kullanabiliyor. İnsan beyninin yüzde onunu. Yani yüzde yüzlük kapasitesi olan bir beynin sadece yüzde onunu kullanabiliyor. Şimdi her sorduğun sorunun cevabının, her aradığın meselenin cevabının yanında muhakkak bu mesele de vardır. Sen bir mesele hakkında bilgi almak istiyorsun. Fakat bilgi dağarcığın, beynin, düşünce, değerlendirme, algılama, bütün bunların olduğu merkezi kısım yüzde onunu kullandırabiliyor sana. Ötesine gidemiyorsun. Şimdi Nebi Aleyhisselam'ın bize bırakmış olduğu bu kitabın hangi kemalat derecesinden aktarıldığını tefekkür etmemiz lazım. Düşün kardeşim, makrodan mikroya bir takım bilgilere eriştiğinin kanıtları var. Çünkü dediğim gibi bazı ayetlerin daha günümüz teknolojisinde bir miktarı anlaşılabiliyor. Ama kendisi yüzyıllar öncesinden bu bilgiyi vermiş. Hakiki manada ilme, bilme, hikmete gerçekten talip olan bir insan Nebi Aleyhisselam'ın aktarmış olduğu bu mesajlara basiret ve firaset nazarıyla, yani ilme, bilme, aç, açlık nazarıyla bakması lazım. Çok kıymetli çünkü. Sizleri tenzih ederim. Büyük bir çoğunluğu aşağılar tarzında bakıyor. Niye? Çünkü beyni, beyninin tamamını kullanamayan insan beyninde zirve yapmış bir insanın sözlerini algılayamıyor. Bu nasıl bir şeydir diyor. Aklım almıyor diyor. Ama hiç demiyor ya ben bu beynim, bak bilimsel bir kanıtı var. Diyor ki adam yüzde onunu kullanabiliyorsun. Çık yukarıya doğru, çıkamıyorsun. Korkuların var değil mi? Korkuların var, cesaret edemiyorsun. Bunları yapamıyorsun ama cesareti olan bu kıymetliyi sorguluyorsun, yadırgıyorsun. Cehalet. Bir film vardı ya, ismini söylemeyeceğim. O filmde bir kadın karnındaki kimyasal uyuşturucu madde patlıyor. Patladıktan sonra o hücrelere nüfus etmeye başlıyor ve kadın beynini daha fazla kullanmaya başlıyor. yüzde yirmilik kısmını kullanmaya başladığında diğer insanlardan çok daha farklı bir algıya, bir görüye sahip oluyor. Değil mi? Bir film de mecazdır. Allahu Teala da kitapta mecaz olarak, misal olarak anlatır. Filmler de birer mecazdır dersin yani. Bu gördüğüm gerçek değil. Bunu bilirsin ama orada sana anlatılmak istenen bir mesaj vardır. İşte oradaki o kadın beyninin yüzde yirmilik kısmını kullanmaya başladığında diğer insanların göremediğini, işitemediğini, algılayamadığı birçok şeyi algılamaya başlıyor. Yani oyunu kendi oynamaya başlıyor. Değil mi? Ve bir süre sonra beyninin tamamını kullanıyor.
Işık hızına ulaşıyor vesaire. Yani filmi tamamen baştan sona kadar tasdik etmiyorum ama size burada bir meselenin anlaşılması için buradan örnek veriyorum. Yoksa orada anlatılan mesajların birçoğunu ben itikaden kabul etmiyorum. Zaten kimyasal bir şeyle bu takım bilgiler ulaşsan da fayda etmez. Çünkü uyandığında tekrar aynı. Hakiki olan o kimyasalı kullanmadan o beyin engellerini aşabilmek. E şimdi kardeşlerim, Nebi Aleyhisselam da muhakkak hepimizin aklının almayacağı derecede o beyin engellerini aştı. Sen aşamadığın yerden onun sana ilettiği mesajları nasıl anlamayı bekliyorsun? Nasıl bekliyorsun? Cahillik bu. Zır cahillik. Yen korkularını. Gir sen de o yola. Hadi. Oturduğun yerden olmaz ki. Böyle bir şey yoktur. Şöyle bir şey yoktur. Doğru. Sen görmediğin için yok. Sen görmediğin için yok. Çünkü sen sana verileni aşamıyorsun. Sizin üzerinizde yedi yol yarattık. Yedi tabaka var. İns ve cins olan topluluk. Hadi aşmaya gücünüz yetiyorsa aşın da görelim. Aşamıyorsun. Ama sultan bir güç olan, ayetin devamındaki geçen, sultan bir güç olan, oraya aşmaya yetkisi olan zatların gördüklerini, görülerini, duyularını, algıladıklarını diyorsun ki böyle bir şey olmaz. Tabii canım. Ne diyebilirim? İşin özü bence anlaşılmıştır.